Yine ben. <laughs> Şimdi dolunay enerjisiyle bunun bilinç altındaki gizlediklerini bir konuşturalım mı? Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin düşünceleri, planları neymiş? Bir soralım tek tek. Gizlediklerini öğrenelim. Ona göre adım atarız. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, konuşturma kartlarıyla <clears throat> soruyorum tek tek. Sen kolektifim için ne düşünüyorsun? Arkadaşlar, eş, eş, dost, aile yüzünden hep seninle yaptığım planları sorguluyorum. İki arada bir derede kalıyorum. Üç kart. Benim için ettiğin duaları biliyorum. Ben de senin için dua ediyorum. Dualarımız kabul edilecek. Biz tekrar kavuşacağız. Hadi bakalım kavuşmalar. Hiç beklemediğin bir yıkım yaşattım sana. Üzgünüm ama yakında geliyorum. Peki sen benim kolektifimi üzdün de nasıl telafi edersin bunu? Geliyorum demekle olmaz. Öyle boş boş gelmek de olmaz. Duygularımdan tam olarak emin olmadığım için sana gelemiyorum. İkilemlerde. Benim sözümün üstüne söz söyleyemezsin. Benim dediğim doğrudur. Benim bildiğim doğrudur. O kadar. Ego. Artık bir şeylerin tam zamanı. Sen ne dersin? Bakın. İstemem yan cebime koy diyen bu kişiler egolu tavırlarıyla sanki e, burnu yere düşse eğilip almaz bunlar. Ama duygusal açıdan sizinle gerçekten birleşmek isteyen, bir araya gelmek isteyen birileri var. Bu egoyu kırabilir miyiz acaba? Sen neden kolektifime egolu davranıyorsun? Çok dominant bir karakter olman seni yalnız bırakmalarına neden oluyor. Senin kimseye ihtiyacın yok. Nedenmiş? Fark ettiniz mi? Şimdi bu kişiler sizden kültür olarak, seviye olarak, kişilik olarak biraz daha aşağıda olabilir.
Bu yüzden sizin kişiliğinizle, sizin aa, kültürünüzle baş edemiyor olabilirler. O yüzden de neye sığınacaklar? Egoya. Aramızda bu kara kedinin ne işi var? Ara bozucu kişiler de var. Dolduruşa getiren kişiler de var size. Sana karşı duygularım var. Bunları sana pat diye gösteremem. Zamanla yavaş yavaş geleceğim. Şimdi arkadaşlar, o kişiler bu durumu, aranızdaki olumsuzlukları telafi edebilir mi? Sen benim kolektifimle arandaki durumu düzeltebilecek misin? Telafi edebilecek misin? Beklediğin haber gelecek. Bu haber sana maddi manevi iyilik getirecek. Hediyelerle geliyor. Üstümüzde çok fazla göz var. Bizi çekemeyen çok insan var. Hepsini başaramadınız demek istiyorum. Mükemmel bir insan olmak gerçekten zor. Kendimden biliyorum. Egoya bak ya. Yine ego, yine ego. Ama şimdi ara bozucu kişilerden bahsediyor. Üzerinizde göz olduğundan bahsediyor. Ya da kötü enerjili insanların bu ilişkiye müdahale ettiğinden bahsediyor. Bu kişi artık bunları temizleyip hani aradaki kara kedilerin temizlenmesi için bir takım eylemlerde bulunacak. Egosu kırılmıyor ama bunun. Egosunu kırabilecek miyiz? Peki sen benim kolektifimi özledin mi? Çok tutkulu ve şehvetli bir aşktı. Zamanla toksik bir ilişkiye evrildi. Neden? Kimin sayesinde? Biz iyileşme sürecine girdik. Artık birbirimize sarılmanın vakti geldi. Bütün gemileri yakıp sana geleceğim. Şifa. Bu ilişkide büyüyü bozmak isteyenler var. Onlara dikkat etmeliyiz. Şöyle bir şey var. Hani bu ilişkiyi gizli tutalım diyecek olanlar var. Geliyor. Gelecek olan yolda. Gel, gelecek olan gel, gelmekte olan gel, geliyor yolda. Fakat bu ilişkiyi bozmak isteyen ara bozucu kişileri aradan çıkarmak için bir takım eylemlerde bulunacak. Sen benim kolektifimi kıskanıyor musun? Soracağım yine. Süslenmekten, <laughs> gezmekten, kendime özen göstermekten sana sana gelemiyorum tatlım. Biraz kendimi beğenmişlik yapabilirim.
Her anlamda güçlü bir karaktersin. Düştüğünde kalkan, zor durumlarda pes etmeyen, aşkta mutluluk, mutlu eden ve vazgeçmeyen birisisin. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Her şey hakkında neden bir yorumun var? Çok bilmişlik yapmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Şimdi bu kişiler söylediğim gibi egoya sığınmış kişiler. Neden? Sizinle ilgili seviyelerinde biraz daha düşüklük olduğu için egoya gizlenmiş bir durum içerisinde egoyla gizliyorlar, narsistlikle gizliyorlar durumlarını. Ama bu kişiler yakın gelecekte net bir adımla size geleceklerini söylüyorlar zaten. Özlediklerini söylüyorlar. Benimle var mısın diyorlar. Hadi bakalım. Ölüm kartı. Yakıp yıkıp bu ilişkiyi yeniden yapılandırmak isteyen, olumlu yönde. Artık bekleme enerjisinden çıkan, aranızdaki durumla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde olan ve tamamlanmanın bir alt seviyesinde kupa dokuzlusuyla sizinle tamamlanmak isteyen, siz onun için evet yine çok değerlisiniz. Birli bir vadede, ben bunu bir gün için alıyorum. Eyleme geçecek olan bu kişiler aranızdaki durumu şifalandıracaklar arkadaşlar. Ben böyle görüyorum ve aldım, kabul ettim diyorum. Kupa üçlüsü sizin için mücadele, değnek yedilisi, kupa dörtlüsü ve adalet. İlahi adaletin yine tecelli edeceği bir durumla karşı karşıya kalacaksınız ve barışma olacak mı dersen umursamaz gibi görünüyorum, farkındayım. Sana olan duygularımı göstereceğim. Sen benim güneşimsin. Alın. Barışma. Aa, iki kart çektik. Bütün engelleri aşıp sana geleceğim. Geliyor arkadaşlar. Duygusal olarak yoğun bir dönemden geçiyorum. Duygularıma yenilip yine geleceğim. <laughs> Aldım, kabul ettim. Biz hep gelmesine odaklandık ya. Geliyor dedi. Fazla zorlama dedi. Bu ilişki şifalanır dedi sistem bana. Bu dolunay inşallah olumlu geçer de. Dolunayın etkileri de kötüydü, çarptıydı bizi demeyiz. Olumlulara aldık, kabul ettik. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.